Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Ataşehir Ferhatpaşa'da bulunan altı yüz yirmi iki metrekare plazamızı gezeceğiz. Şu anda plazamızın showroom kısmındayız. Showroom kısmımız yüz on bir metrekare kullanım alanına sahiptir. Şimdi de plazamızın ofis katındayız. Bu ofis katımızda üç oda, bir mutfak, bir de banyo kullanım alanımız mevcuttur. Plazamızda on beş kişilik personel asansörü mevcuttur. Plazamızda toplam iki kat ofis kullanımı varken aynı zamanda eksi bir bodrum katında da depo olarak kullanabileceğiniz bir alanımız vardır. Eğer siz de bu plaza ile ilgili daha fazla bilgiye sahip olmak istiyorsanız ilan detaylarına bakmayı ve bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.